bin sekiz yüz seksen iki Eylül'ünde Kore Kralı Gojong, Japonya'da elçilik yapmak üzere Pak Yong-hyo'ya görev verir. Pak Yong aynı zamanda ilk Kore bayrağını dizayn etmiştir. Bayrak aynı yıl yirmi beş Eylül'de kullanılmaya başlanır. Ama resmi olarak kabulü altı Mart bin sekiz yüz seksen üç tarihindedir. bin sekiz yüz doksan yedi yılında Kore İmparatorluğu kurulur ve Joseon Hanedanı'nın kralı Gojong imparator ilan edilir. bin dokuz yüz on yılına gelindiğinde ise Kore, Japon istilasından nasibini alır. Alır. Japonya'nın bin dokuz yüz kırk beş yılında İkinci Dünya Savaşı sonrasında yenilmesine rağmen bin dokuz yüz kırk sekiz yılına kadar Kore kendi bayrağını dalgalandıramadı. Savaş sonunda Kore Yarımadası, kuzey ve güney olmak üzere iki bölgeye bölündü. Birleşmiş Milletler'in çıkardığı karar doğrultusunda Güney bölgesi Amerikan yönetimine verilirken, Kuzey bölgesi ise Sovyetler Birliği idaresine bırakıldı. Ama iki taraf da bu ortak vesayet uygulamasını Soğuk Savaş döneminin başlamasından dolayı beceremedi. Bunun neticesinde Kore ikiye bölünerek iki farklı devlet oluştu. Bu süreçte Sovyetler Birliği, Kuzey Kore üzerinde hakimiyetini ilan etmek için orak çekiçli kızıl bayrağını göndere çekti. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Kuzey Kore bağımsız bir komünist ülke olarak bağımsızlığını ilan etti. Aynı, aynı yıl sekiz Eylül'de ulusal bayrağını ve sembollerini belirledi. Kore'nin geleneksel renkleri olan beyaz, kırmızı ve maviyi muhafaza eden Kuzey Kore bayrağında üstte ve altta mavi bir şeritle ortada kırmızı kalın bir şerit bulunmaktadır. Kırmızı ile mavi şeritler arasında üstte ve altta beyaz ince bir şerit kullanılmıştır. Ayrıca kırmızı kısmın ortasında beyaz zeminli daire içinde kırmızı bir yıldız vardır. Bayraktaki kırmızı şerit devrimci ruhu sembolize ederken, kırmızı yıldızsa komünizm ideolojisini simgeler. Mavi şeritler egemenliği, barışı ve dostluğu temsil ederken, bayraktaki beyaz çizgilerse saflık anlamı taşımaktadır. bin dokuz yüz elli yılında Kore Yarımadası'nın iki tarafı arasında Kuzey Kore'nin Güney Kore'ye saldırmasıyla savaş yaşanmıştı. Bu saldırı üzerine Birleşmiş Milletler ve Amerika Güney Kore'yi korumak üzere müdahale etti. Bunun ardından Çin de müttefiki Kuzey Kore tarafında saf tuttu.
İki taraf arasındaki bu savaş bin dokuz yüz elli üç yılında bir ateşkes antlaşması imzalanana kadar devam eder. Ancak birlik bir yana bu anlaşmayla Kore'de barış bile sağlanmaz. Kuzey Kore ulusal kutlamalarında ulusal bayrağın yanında bir bayrak daha göndere çekilir. Bu, Kuzey Kore lideri Kim Il-sung tarafından kurulmuş İşçi Partisi'nin işçi, köylü ve entelektüelleri simgeleyen orak, çekiç ve yazı fırçası figürlerini taşıyan bayrağıdır. bin dokuz yüz doksan bir yılında Kuzey Kore Birleşmiş Milletler'e kabul edilir. Böylece uluslararası organizasyonlarda bayrağı dalgalanmaya başlar. yirmi altı Mayıs iki bin dokuzda Kuzey Kore, bin dokuz yüz elli üç yılında imzalanan Ateşkes Antlaşması'ndan tek taraflı olarak çekildiğini ilan eder. Çekildiğini ilan eder. bin dokuz yüz doksan dört yılından iki bin on birin Aralık ayındaki ölümüne kadar Kuzey Kore'yi yöneten Kim Jong-il'in yerine oğlu Kim Jong başkanlığa getirilir. Kim Jong-il yönetimindeki Kuzey Kore, dünya ile büyük bir anlaşmazlık içindeydi. Bunun sebebi ise nükleer çalışmaları ve uyuşmaz politikalarıydı. Bir renk, bir kumaş parçası ve esen rüzgar. Bir ülkenin semalarında dalgalanan sembol. İşte bu, bir bayrağın hikayesi.